Burayı ısındığı için orada deliniyor.
Ben biraz gazı da arttırdım bak. O da fark etti parlaklıkta.
Yani oraya diyecektim, delindiği için çok girmedim oraya.
Vallahi bu kaynak bence olur.
Ama şu altı güzel, yani şurayı hemen komple çekebiliriz.
Versene bakayım. <laughs> Bir saniye.
Bakın siz de bakın.
Ben de bakayım. Şöyle tutuyor yanlış bilmiyorsam.
Evet, yani tam paralel olacak şekilde.
Aynen böyle buradan.
Mantığını zaman tutarak anlıyorsunuz zaten kendiniz izleyerek.
Evet. El alışkanlığı.
Evet, el alışkanlığı. Bakın size güzel sonuç aldınız.
El alışkanlığı. Çiçek.
Tutuşla alışkanlıkla alakası var.
El alışkanlığı. Bu iş yapar Serkan'ım. Bu iş yapar. Bunları köşeli yaparlarsa ne olur diye bir soralım bakalım. Böyle yuvarlak ya da köşeli zaten galiba değil mi onlarınki?
Olabilir.
Takıldı. Abi oluyor işte ya. Daha ne? Baksana abi.
Yani alayım ben size.
Tut. Al abi.
Siz temizleyin.
Sen şu eldiveni versene ben gel kendi kendime.
Aynen, diğer eldivenleri giyersiniz. Sıkıntı olmaz. Hani şurayı komple çekebiliriz. O da var zaten.
Valla bu çocuk okur Serkan.
Hani biraz daha eliniz alışkansa daha da güzel yapabilirsiniz.
Aynen öyle. Bu çocuk okur. Ver bakayım abim bir daha şurayı sen bana.
Oranın arası bayağı açıktı zaten.
Şu takılıyor aynen. Şu takılıyor. Doldurmadı arayı da.
O sabit maalesef. Onun ayarımız yok.
Şu takılıyor aynen. Şu
Onu açıyla alakası var aynen.
aynen şöyle.
Açı aynen. Açı hani biraz zamanla hani o şekilde olacak.
Olabilir.
Bir de ben bakayım. Temizleyelim de. Daha net.
Tamamıyla el alışkanlığı.
Evet, el ve açı. Yani açıyı bir kaçırdığınızda hemen bozuyor.
Aynen öyle.